Bilim dünyasında öğrenmeye ve yer yer şaşırmaya devam ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, bir başka Bilim Bakalım programıyla daha Kocaeli'de Kocaeli Bilim Merkezi'ndeyiz. Bu programda sizlere çarpık odayı tanıtacağım. Bir diğer adı da Ames Odası. Ama size ufak bir hatırlatma. Görme duyu organımız hangisidir desem tereddütsüz hepimiz göz deriz değil mi? Ama hayır, beynimizle görüyoruz desem ne derdiniz? Şaşırtıcı olurdu büyük ihtimal. İşte şimdi hadi gelin bakalım arkamızdaki çarpık odada neler yapılacak onu gözümüzle incelemeye çalışalım. Belki de beynimizle mi demeliydim. Hadi beni takip edin. İşte Ames. Diğer adıyla da çarpık oda düzeneğimiz. bin dokuz yüz otuz beş yılında Amerikalı göz doktoru Adelbert Ames tarafından tasarlanmış, deyim yerindeyse deforme edilmiş bir odadır. Odanın dışında odanın içini görebileceğimiz parmak genişliğinde birkaç boşluk görüyoruz. Odanın içinde siyah beyaz karelerden oluşturulmuş bir taban, iki kapı ve altı pencereyi sizler de görebiliyorsunuzdur. Sevgili çocuklar, bilim merkezimize geldiğinizde muhakkak arkamızdaki bu düzeneye, yani çarpık odaya girin ve fotoğraf çektirin. Sosyal medyada da paylaşın. Emin olun çok eğleneceksiniz bu odanın içinde. Şimdi gelin bu çarpık odanın detaylarına bakalım. Buradan odanın içerisini görebiliyoruz ve görüyorsunuz demir parmaklıkların arasında bir buçuk parmak genişliğinde bir boşluk var. Oradan odanın içini görebiliyoruz ve bu düzenekte bana Kocaeli Bilim Merkezi'nden sevgili dostum Özcan yardım edecek. İçeride benim talimatlarımı uygulayacak inşallah. Evet, görüyorsunuz şu an Özcan orada. Özcan, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İşte bakın çocuklar, sol köşede duruyor. Odanın sol köşesinde Özcan ve ellerini kaldırabilir misin Özcan tavana doğru? Tavanla tavan arasında adeta sıkışmış Özcan ve adeta bir devi andırıyor. Evet, bildiğimiz dev eve sığmıyor. Şimdi dikkatli bakın. Özcan, evin sağ köşesine gider misin?
Bakın bakın o az önceki dev gibi gözüken Özcan şimdi ellerini kaldırıyor. Tavanla arasında metrelerce mesafe var. Adeta Özcan devdi, sağ köşede cüceye döndü. Tek bir odada. Bu nasıl mı oluyor? Gerçekten şaşırtıcı ama emin olun bir kamera oyunu yok. Bu olay beynimizin bize bir illüzyonu. Bunun nedeni ise şu. Parmak genişliğindeki boşluklardan baktığımız zaman beynimizde tek gözle görüyor hissi uyanıyor. Normalde iki gözümüzle nesnelere baktığımızda gözlerimiz farklı açılardan görüntüler alır. Bu görüntüler görme sinirleri tarafından beynimizin arka lobunda bulunan görme merkezine iletilir. Görüntüler görme merkezine gönderildikten sonra beynimiz tarafından işlenir ve görme olayı gerçekleşir. İşte hilelerle dolu çarpık odanın içine girdim. Ama bir saniye önce Özcan'a selam vermem lazım. Özcan merhaba.
Merhaba.
İşte bakın odanın zeminine geldiğimizde farklı boyuttaki karelerden dizayn edildiğini görüyoruz. Hilelerle dolu bu çarpık oda. Şimdi dev gibi gözüktüğümüz sağ köşeye çıktım. Aslında burası normalden daha yüksek bir yer ve kapılar, pencereler normal boyutlarından çok farklı. Bizim odanın dışından odaya bakıp gözlemlediğimizde arkadaşımızın uzun boylu göründüğü köşe baktığımız yere daha yakın ve yüksekken daha kısa boylu göründüğü köşenin odanın dışından baktığımız yere daha uzak ve alçak olduğunu da odanın içinden anlayabiliyoruz. Burada beynimizle ilgili başka bir gerçek de şudur. Beynimiz bir görüntüyü oluştururken geçmiş deneyimlerinden faydalanır. Bakın dev gibi gözüktüğümüz bu sağ köşede aslında pencereler çok ufak montelenmiş, dizayn edilmiş ve Özcan'ın adeta cüce gibi gözüktüğü yerde de aslında pencere dev gibi yapılmış. Biliyorsunuz gündelik hayatta biz insanları pencerelerden daha büyük hayal edemeyiz. Değil mi Özcan?
Evet.
Yani bunun nedeni ne oluyor?
Beynimizdeki oluşturduğumuz algılar görme olayımızı etkilemektedir.
Özcan'ın da söylediği gibi beynimizde oluşturduğumuz algılar görme olayımızı etkiliyor çocuklar. Ames Odası bu yönüyle sinema yapımcılarının da gözdesidir. Örneğin hepinizin adını mutlaka duyduğu Yüzüklerin Efendisi filmindeki bazı sahneleri çekmek için Ames Odası'ndan faydalanılmıştır.
İşte çocuklar, bu bölümde çarpık odayı anlattık. Bazen dev olduk, bazen böyle cüce. Siz de muhakkak bu çarpık odaya gelin, bol bol fotoğraf çektirin ve sosyal medyada yayınlayın. İşte bütün bunları ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız hepinizi buraya, yani Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Bilim Merkezi'ne bekliyoruz.